Acaba depremin beni yakaladığı anda hangi ayet-i kerimeyi okuyordum diye düşündüm. De ki kendisinden kaçmakta olduğunuz ölüm mutlaka sizi yakalayacaktır. Sonra görüneni de görünmeyen de bilen Allah'a döndürüleceksiniz. Rabbinize döndürüleceksiniz. O tüm yaptıklarınızı size haber verecektir. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, sevgili kardeşlerim. Yaşadığımız fani dünya hayatı ibretlerle dolu. Rabbimiz Azze ve Celle'nin uyarılarıyla, işaretleriyle sürekli uyarılıyoruz. Son yaşanan deprem de bu anlamda aslında bizim için çok öğretici oldu. Hayata farklı pencerelerden bakmayı da bizlere öğretti diyebilirim. Ama ben önce yıllar öncesinde bir deprem tecrübemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Gençlik yıllarımız bir grup arkadaşla, o sıralarda tabii Malatya'da ikamet ediyorum. Bir öğrenci evindeyiz. Her bir arkadaş odasına çekilmiş, kendi programıyla meşgul. Yüksek bir bina, binanın en üst katındayız. Gündüz vakti aniden şiddetli bir depremle silkelendik. Tabii üst kat olunca ne yukarı çıkma şansımız var ne de aşağı inme imkanımız var. Odalardaki arkadaşlarımız dairenin kapısına doğru pür telaş geldik. Betimiz, benzimiz sararmış. Bildiğimiz tüm duaları okuyoruz. Tabii ciddi bir tedirginlik üzerimizde. Deprem geçti. Biraz sükunet hasıl oldu. Birbirimize baktık ve tekrardan her birimiz odalarımıza çekildik. Ben oturduğum odaya çekilince odanın ortasında rahle, rahlenin üzerinde Kur'an-ı Kerim. Bir an için şöyle düşündüm. Depremin yakalandığım an önümde Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim okuyordum. Ve bir an için tefekkür ettim. Acaba depremin beni yakaladığı anda hangi ayet-i kerimeyi okuyordum diye düşündüm. Düşününce aklıma geldi. Şimdi yıllar öncesi, tahminen belki de kırk yıl öncesi yakalandığım o deprem esnasında hangi ayeti okuduğumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Cuma suresi ayet sekiz. Estaizu billah. Kul innel mevtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâkîkum. Thumme tureddûne ilâ âlimil gaybi ve'ş-şehâde feyunebbi'kum bima kuntum ta'melun. De ki kendisinden kaçmakta olduğunuz ölüm mutlaka sizi yakalayacaktır. Sonra görüneni de görünmeyen de bilen Allah'a döndürüleceksiniz. Rabbinize döndürüleceksiniz. O tüm yaptıklarınızı size haber verecektir. Ayete baktım, kendi halime baktım. Allah ayette ne diyor? Kendisinden kaçmakta olduğunuz ölüm mutlaka sizi yakalayacak, size ulaşacaktır. Okudum ayet bunu söylerken ben depremin etkisiyle kaçıyorum. Kaçacak yer de yok. Eynel mefar. Kaçış nereye? Sonra şöyle tefekkür ettim. İşte biz Türkiye'li Müslümanların Kur'an'la ilgisi, Kur'an okuma biçimimiz ve Kur'an'a yaklaşım tarzımız. Tilavet ettiğimiz ayet üzerinde tefekkür etmeden, anlam derinlikleri üzerinde yoğunlaşmadan ama Allah Azze ve Celle sadece o ayetle beni uyarmadı, ayrıca deprem ayetiyle de beni uyardı. Belki bu sayede okuduğum ayetler üzerinde tefekkür etme mesajını yeniden almış oldum. Hayatımda çok ciddi bir iz bıraktı. Yıllar sonra İstanbul'a taşındım. İstanbul'a geldikten sonra program yoğunluklarım başladı. Bir defasında Sakarya'ya bir panel için davet edilmiştim. İstanbul'da birkaç panelist arkadaşla birlikte Sakarya'daki panele misafir gittik. Konu Kur'an'ı anlamak ve yaşamak. Diğer panelist kardeşlerim kendi zaviyelerinden meseleyi masaya yatırdılar. Sıra bana gelince Malatya'da yaşadığım olayı anlattım. Deprem olayını anlattım. Cuma suresi sekizinci ayete yeniden atıfta bulundum. Kendisinden kaçmakta olduğunuz ölüm mutlaka sizi yakalayacak. Ayet böyle derken depremin etkisiyle ben kaçıyorum ama kaçacak yerim de yok. Bu olayı anlattım. Panel bitti. Panelden sonra salondaki dinleyici arkadaşlar bir kısmı yanıma geldiler. Bana şunu sordular. Hocam fark ettiniz mi? Neyi dedim? Siz panelde yaşadığınız deprem anını anlatırken Sakarya'da hafif şiddetli yine deprem olmuş. Anladım ki Rabbim tekrar beni uyarıyor. Sadece Kur'an ayetleriyle değil, kevni ayetlerle de uyarılıyorum. İşte şimdi yaşadığımız, karşılaştığımız Allah'ın ayetleriyle titremeyen, Kur'an ayetleriyle titremeyen yüreklerimizi Allah Azze ve Celle yeryüzü ayetleriyle, kevni ayetlerle, kainat ayetleriyle bizleri silkeliyor. Umarım Rabbimizi daha güzel hatırlarız. Ona daha ciddi tevekkülümüzü, teslimiyetimizi, teveccühümüzü arz ederiz diye umut ediyorum, dua ediyorum.